Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. Şok Market'in otuz Ocak iki bin yirmi dörtte sona erecek olan aktüel ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. Ünal olgunlaştırılmış tam yağlı inek peyniri altı yüz gram yüz kırk dokuz lira. Lio çizik yeşil zeytin dört yüz gram elli dört lira. Mis U H T krema iki yüz milim yirmi altı lira. İçim labne çili biberli, kajun baharatlı ve zeytinli kekikli yirmi dokuz elli. Ülker Halley mini muzlu üçlü paket yirmi beş lira. Ülker Çizi zeytinyağlı dörtlü paket yirmi yedi lira. Peyman Nuts Popcorn, popcorn mevsim yeşillikli ve yer fıstıklı yirmi lira. Haribo altın ayıcık karma tatlar yedi lira. Peros yumuşatıcı beyaz çiçekler lavanta bahçesi pembe güller beş litre yüz lira. İçim kaymaksız doğal yoğurt üç kilogram seksen beş lira. Saklıköy fındık kremalı bisküvi üçlü paket otuz lira. Ülker Albeni atıştırmalık on elli. Hotline enerji içeceği iki yüz elli milim on dokuz lira. Pantene temel bakım onarıcı bakım doğal sentez kepeğe karşı etkili şampuan çeşitleri üç yüz elli milim yetmiş lira. Mintax yoğun çamaşır suyu bir litre yirmi lira. Sleepy Natural ikili fırsat paketi bebek bezi çeşitleri iki yüz yirmi iki lira. Evlik dana sucuk dört yüz gram yüz yetmiş dokuz lira. Altın küp küp şeker bir kilogram yirmi dokuz lira. Mis kaymak iki yüz gram kırk üç lira. Teremyağı kase margarin iki yüz elli gram yirmi üç elli. Mintax bulaşık deterjanı limon kokulu dört kilogram altmış üç lira. Cafe Crown ikisi bir arada ve üçü bir arada kahve çeşitleri beş lira. Proco Betty üç boyutlu esnek tarak altmış iki lira. Mini Perma lastik toka yirmi beş lira. Neutrogena hızlı emilen vücut spreyi iki yüz milim seksen lira. Orkid günlük pet Eko uzun elli ikili altmış sekiz lira. Nivea canlandırıcı yüz kırk yıkama köpüğü yüz elli milim kırk altı yirmi beş. Pure Baby ıslak havlu ellili dokuz lira. Johnson's bebe yağı iki yüz milim kırk iki lira. Johnson's bebek sabunu sütlü doksan gram on beş otuz. Colgate çocuk diş fırçası kırk beş yirmi beş. Colgate çocuk diş macunu kırk yedi elli.
Nivea Men Fresh Active, Nivea Fresh Natural pudrasız deodorant erkek ve kadın için altmış yedi elli. Nivea Soft bakım kremi nemlendirici iki yüz milim altmış üç lira. Seyidoğlu sade ve kakaolu tahin helvası beş yüz gram kırk dokuz lira. Bebeto Bulut Marshmallow iki yüz elli gram yirmi beş lira. Süper Fresh mantı dört yüz gram otuz beş lira. Bingo on kilogramlık matik renkliler ve beyazlar için üç yüz dokuz lira. Fairy Platinum bulaşık makinesi tableti otuz üçlü iki yüz yedi lira. Fairy hepsi bir arada bulaşık makinesi tableti ellili iki yüz seksen üç lira. Finish Power bulaşık makinesi tableti ellili iki yüz yirmi bir lira. Selsil Pak köpük temizleyici sprey beş yüz milim otuz yedi lira. Lio yağlı siyah zeytin salamura bir kilogram doksan yedi lira. Ülker Albeni dörtlü paket yirmi iki lira. Çerezos Ultra peynir soğan on sekiz lira. Çamlıca bir buçuk litrelik gazoz yirmi iki elli. Red Bull dört yüz yetmiş üç milim kırk beş lira. Pınar yarım yağlı süzme peynir beş yüz gram elli üç lira. Carmen fındık kreması bir kilogram altmış dokuz lira. Nescafe Black Roast yirmi lira. Cif Ultra Güç çok amaçlı sprey bir litre otuz üç lira. Vanish Oxy leke çıkarıcı renkliler ve beyazlar için bin milim seksen lira. Çift kişilik pamuklu battaniye yüz yirmi dokuz elli. Tek kişilik pamuklu battaniye yüz on beş elli. Mini abajur yüz kırk dokuz lira. üç katlı ışıklı raf dört yüz kırk dokuz lira. Kadın süper soft pijama takımı iki yüz seksen lira. Kadın ve erkek bere çeşitleri otuz sekiz kırk beş. Kadın peluş çorap yirmi bir lira. Kadın uyku çorabı on dokuz elli. Kadın bere çeşitleri otuz sekiz kırk beş. Slazenger polar bere kırk iki lira. Polar boyunluklu bere otuz sekiz kırk beş. Erkek balıkçı bere otuz sekiz kırk beş. Kadın bere kırk iki lira.
Çizgili bere otuz sekiz kırk beş. Kahve desenli kare tepsi elli beş lira. Parıltı rüzgar kupa elli lira. Bardak altlığı altı adet altmış lira. Poşet klipsi kahve kaşığı on üç lira. Casablanca kulplu kahve bardağı elli lira. Galata çay bardağı altı adet doksan lira. Kahve filtre kağıdı kırk adet yirmi üç lira. Ahşap çok amaçlı iki sepetli raf üç yüz altmış dokuz lira. Kahve rafı ve çerçeve seti iki yüz doksan dokuz lira. Onvo kırk iki inç Full H D yüz altı ekran Android Smart L E D T V altı bin dört yüz lira. Altus elli inç yüz yirmi yedi ekran dört K Ultra H D Google T V on bir bin dokuz yüz lira. Altus on kilogramlık çamaşır kurutma makinesi on altı bin beş yüz lira. Quictel C otuz üç iki yüz elli altı gigabayt gri ve mavi turuncu renk cep telefonu beş bin dokuz yüz lira. Altus dokuz kilogramlık çamaşır makinesi on dört bin lira. Altus beş programlı bulaşık makinesi on bin iki yüz lira. Altus sekiz kilogramlık çamaşır kurutma makinesi on yedi bin lira. Smart Me Cookmaster P dört litrelik basınçlı siyah renk fritöz üç bin dokuz yüz lira. J B L Go Bluetooth hoparlör dokuz yüz otuz beş lira. Xiaomi Truclean W on Pro kuru ıslak dikey süpürge on bir bin dokuz yüz lira. Philips dört bin üç yüz serisi otomatik kahve makinesi on altı bin altı yüz lira. Arturo tekli kirli sepeti bin altı yüz lira. Bruno modüler hareketli kitaplık bin sekiz yüz lira. Pari temizlik malzeme dolabı bin altı yüz lira. Lange çamaşır makinesi dolabı bin yüz kırk dokuz lira. Louis çalışma masası altı yüz doksan dokuz lira. Lily çalışma ünitesi altı yüz elli dokuz lira. Luna tel sepetli çok amaçlı dolap sekiz yüz kırk dokuz lira. Alari çok amaçlı dolap bin beş yüz lira. Ariane çok amaçlı konsol bin dokuz yüz lira. S P O çok amaçlı konsol iki bin yedi yüz lira. Darel çalışma masası sekiz yüz otuz dokuz lira.
on iki watt altmış amper akü bin beş yüz lira. Araç içi ambiyans led aydınlatma yüz altmış dokuz lira. Direksiyon kılıfı yüz lira. Kompresör üç yüz doksan dokuz lira. Akü takviye kablosu yüz kırk dokuz lira. Asonik mıknatıslı araç tutacağı otuz lira. Araç bakım ürünleri otuz lira. Mıknatıslı ve vantuzlu telefon tutucu yüz on dokuz lira. Metal sibop kapağı dörtlü siyah ve gümüş renk yirmi beş lira. Araç çakmak çoklayıcı seksen lira. Oto cam suyu beş litre eksi yirmi bir derece elli lira. Üçlü oto güderi otuz beş lira. Radyatör antifrizi üç litre eksi otuz altı derece yüz lira. Akordeon kriko cırcırlı üç yüz lira. Vantuzlu telefon tutucu yüz on dokuz lira. Bluetooth A U X araç kiti yetmiş lira. Oto paspas yüz doksan dokuz lira. Kör nokta aynası iki adet yirmi beş lira. Balık yüzgeci anten elli lira. üç in bir F M transmitter yüz on dokuz lira. Cep telefon malzeme filesi otuz lira. Oto cam sileceği otuz sekiz lira. Akım korumalı U S B fiş priz yüz otuz dokuz lira. Akım korumalı U S B Type-C fiş priz yüz otuz dokuz lira. Akım korumalı priz yüz lira. Spiral A U X kablo otuz lira. Kablosuz kulaklık transmitter yüz lira. Şarj kiti Type-C iki yüz lira. Araç çöp kovası elli lira. Oto kokusuz küllük on lira. Motosiklet çantası dört yüz kırk dokuz lira. Bandana kırk lira. Mafsallı motorcu dizliği iki adet iki yüz kırk dokuz lira. Motosiklet ön siperlik camı iki yüz kırk dokuz lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Destek olmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.